Yakın zamanda on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimlerine tepkisiz kalması ve hatta sahiplenmesiyle tepki toplayan ünlü gazeteci Nazlı Ilıcak, seksen darbesiyle Türk siyasi tarihinde derin yaralar açan Kenan Evren ve ekibine övgüler yağdırdığı yazıları gün yüzüne çıktı. Cuntacılara destek veren Ilıcak, kaleme aldığı yazılarda darbeleri meşru görüyor. İşte Nazlı Ilıcak'ın on iki Eylül darbesi ve akabinde kaleme aldığı bazı ifadeler. on üç ilde sıkı yönetim yürürlüğe girdi. Huzura susamış milletimiz yürekten sesleniyor, merhaba asker. Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Bir gün gelir ordu, madem tek başına beceremiyorsun şöyle çekil kenara, çekil de gölge etme deyiverir. Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz. İnönü'nün bin dokuz yüz altmış öncesi sarf ettiği bir cümleyi hatırlatalım. Şartlar tamamlanınca ihtilal meşru olur. Şubat bin dokuz yüz seksen. Sıkı yönetimin daha etkili olmasını sağlayacak kanun niçin ele alınmıyor? Ağustos bin dokuz yüz seksen. on iki Eylül'de açıklanan hedeflerle yıllardır bizim yazdıklarımız arasında geniş bir mutabakat mevcuttur. on altı Eylül bin dokuz yüz seksen Sabah.